Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Evet, bugünkü videomuzda e, şeyleri rodajladım. E, Forx X M D seksen iki Pro'ları. E, bu video YouTube için. Ayrıyeten Instagram için de farklı şarkıyla çekeceğim. Şimdi arkadaşlar e, kesimi yüz yirmi beş ila on kilohertz arası. E, yirmi K diyor ama yani o kadar açtığınız zaman tizleri biraz rahatsız edici olabilir. Yani kesim yaparsanız ki zaten her zaman söylediğim gibi yani S P L sistemde dahi işlemci veya işlemcili bir teyiple bu işi yaparsanız çok daha kaliteli ve e, güvenli müzik dinlemiş olursunuz. Yani neden güvenli? Midrange'lerinizde problem yaşamazsınız, amfilerinizde problem yaşamazsınız. Yani e, daha az cihazla daha iyi verim alırsınız. Yani bir takım midrange'le iki üç takım midrange'in kalitesini, e, gücünü yakalayabilme imkanınız var. E, ama dediğim gibi yani bu iş sadece e, işte bir takım hoparlör takmakla bitmiyor. E, altyapısı vesairesi e, çok önemli. Bilhassa bu işte ana ünite ve amfinin çok büyük faktörü var. Amfi verimliliği vesaire, D class, A class, A B class bunlar e, seste fark ediyor. Gerçi S P L sistemde A class olmaz ama A B class e, kaliteli bir amfi D class amfilerden çok daha e, kaliteli ve aslında daha yüksek ses alabiliyorsunuz. Neden? Üst frekanslarda daha kalite çalıyor A B class ama kaliteli A B class'lar. E, şimdi şöyle bir dinletisini yapalım arkadaşlar. Instagram için de ayrıyeten e, şey yapacağız. Ya bir de şu e, Face gruplarında e, bayağı bir şeyler var. Şu an böyle bazı markalardan e, işte ya şu mu iyidir, bu mu iyidir, bu mu iyidir. Arkadaşlar her zaman e, beni biliyorsunuz zaten. Fiyat performans olarak neyse onu söylüyorum. Güzel ürün güzeldir. Neden? E kalite çalıyordur. Yani kötü ürünün zaten ben videosunu çekip atmıyorum biliyorsunuz yani. Çok ürün soruyorsunuz ama e, çekip atmıyorum. E, deniyorum ama dediğim gibi o videolarla ilgili detaylı video genelde olmuyor. Şimdi şöyle dinletisini yapayım ben size.
Yeah, yeah, yeah. Shoot, shoot. Shooting stars across the galaxy. I stand out.
Şöyle frekansları da göstereyim arkadaşlar.
Infiltrate with my strategy. When I turn up,
Bas yüz yirmi beş hertz'de altı, üstü on kilohertz'de kesili.
yeah, yeah, yeah. Shoot, shoot. So don't get mad at me.
Infiltrate with my strategy. Yeah, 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 shoot, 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 shoot. Yeah, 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 shoot, shoot. Yeah, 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 shoot, shoot, shoot. Yeah, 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 shoot, shoot.
Alt frekans performansı da gayet başarılı arkadaşlar. Ya daha gitmeye gerek var mı bilmiyorum. Gidebiliriz yani, sıkıntı yok. Ha, dediğim gibi arkadaşlar, her şey ilk önce işi bilmekle başlar. Ee, Face gruplarına öyle e, klavyeden yorum yapmak mesele değil. Ee, bir ürünü sonuna kadar test etmeden o ürün için kimse yorum yapma hakkına sahip değildir. Yok ben şurada dinledim, burada dinledim. Bu ürünü, yani sadece bunun için konuşmuyorum. Her ürün için geçerli, her marka için geçerli. Dibine kadar performansını almadıkça e, yani yorum yapmaya gerek yok. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.